Hiç düşündünüz mü? Elektriğin kablosuz olduğu bir dünya nasıl olurdu? Nikola Tesla sadece bunu hayal etmekle kalmadı, aynı zamanda gerçekleştirmek için dev bir adım attı. New York'ta devasa bir kule inşa etti. Wardenclyffe Kulesi. Amacı ne miydi? Tüm dünyaya elektriği kablosuz olarak hem de bedavaya ulaştırmak. Kulağa bir bilim kurgu filmi gibi geliyor, değil mi? Tesla, insanlığa paha biçilmez bir hediye sunmak üzereydi. Ancak projenin finansörü ünlü bankacı J P Morgan o meşhur soruyu sordu. Eğer herkes bedavaya kullanacaksa, biz bu işten nasıl para kazanacağız? Bu basit soru, insanlığın en büyük hayallerinden birinin sonu oldu. Fonlar kesildi, kule sessizliğe büründü ve sonunda yıkıldı. Tesla dünyayı aydınlatmak istedi. Ama dünya henüz bedava bir ışığa hazır değildi. Bu ve bunun gibi gerçeğin ötesindeki hikayeler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.